Akto. Bugün biraz üzgün yapalım. Bu yaşta güzeliz hep böyle kalsak, plajda rüzgar hep yüzüme çarpsa, güneş batarken saçlarım hep ıslak kalsa, bizi kağıda sar çarşafın varsa, promilim yüksek inkar yok asla, müstakil evde uyudum terasta, açtım gözümü ufak bir temasla. Ufak bir temasla. Sarsa bedenimi ellerine vücuduma hapset. Gel yanıma bu gece ve benimle bir dans et. Gönül gözüm kapalı sen açtığını farz et. Kaç kez yanıldığım sandığım aşk hep. İlaç değil bana bu zehir. Bu bir bağ değil benim içime zehir. Normal değil ters akan nehir. Kurtulmak zor olmadan sefil. Azıcık özlesen beni görmeden yine, her gece uykunu bölmeden yine, hep başa sarıp dinle şarkımı, göz çukurumdan öpmeden yine. Son dileklerini ölmeden dile, toprağa erken gömmeden seni. Her kayan yıldızım var misafiri, bende bir şansın var bir daha dene.
Var bir bahanemi gel hikayeme. İyi uykular ah bir taneme. Tatlı rüyalar farklı caddede, farklı dünyalar aynı maddede. Gözleri bulunmaz harbi nadide, bulunmak güzel olur aynı mazide. Kusursuz son için yok bir tavsiyem, anı yaşayalım saniye saniye.
Bu yaşta güzeliz hep böyle kalsak, plajda rüzgar hep yüzüme çarpsa, güneş batarken saçlarım hep ıslak kalsa, bizi kağıda sar çarşafın varsa, promilim yüksek inkar yok asla, müstakil evde uyudum terasta, açtım gözümü ufak bir temasla. Azıcık özlesen beni görmeden yine, her gece uykunu bölmeden yine, hep başa sarıp dinle şarkımı, göz çukurumdan öpmeden yine. Azıcık özlesen beni görmeden yine, her gece uykunu bölmeden yine, hep başa sarıp dinle şarkımı, göz çukurumdan öpmeden yine.